Dedim ya orası kamışlı. Sadece burada var kırmızı. Yukarıda bu kadar yok. Zaten yok. Ha, öyle mi? Dayımgile topladı ya. Acıyor herhalde ya.
Yürü! Aslanım benim. Aslanım benim.
Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Telefonumuz çalıyor abi. Abiler, şimdi daha önce gelmiştik biliyorsunuz. Buradan güzel kuşlar çıkardıydık. Ha, Allah var. Her birinize teşekkür ediyorum. Güzel de paralar geldiydi. Veremediydik ama e, bazılarını verdik, bazılarını veremedik. Şimdi abi aşırı derecede yine bir yavru olmuş. E, bu videonun arkasına ben burada masaya çıkartıp da vermediğimiz kuşların oyun videolarını falan da ben size paylaşacağım abi. E, o videoları falan da izlersiniz. Şimdi aç baba bir. Ben size şöyle kuşları bir tanıtayım. Gel Gökhan.
Ver abi şöyle bana sana zahmet. Abi şimdi şu gördüğünüz beyazların hem takkallar hariç hepsi feleksizler değil mi? Bunlar feleksizlerden. Şu Araplardan bir takım çıkarttıydık. Onları sen uçurdun değil mi Sinan?
Kanadında makasladım. Bunlar da en küçük versiyonu.
Onları en küçük versiyonu. O bir çıkardıydık tezgaha.
Versiyon.
Bizde kaldıydı.
Bizde kaldı.
Ondan sonra sen uçurdun kuşları, makasladın.
Makasladım. Şu anda da onlar çıkmaz artık. Bitti.
Çıkmaz. Onların yine bir ufaklarını vereceğiz.
Bir ufaklar.
Abi şimdi şöyle bir tut sana zahmet. Şimdi buradan versene kardeş bir. Abi şimdi bakın bütçesi müsait olan abim kardeşim çok kuş var. Hayvanlar tüneyecek yer yok abi.
Videodaki oynayan kuşun kardeş.
Şimdi videoda bir kuş var. O videodaki kuşun hepsi aynı kuş değil. Bunları yere salayım mı şöyle?
Tabii tabii çıkartabilirsin.
Ee, bu şimdi videonun devamında abi o oynayan kuşun bir ufağı mı bu? İki ufağı mı?
Ha. Bir ufak.
Bir ufağı.
Uçmuyor.
Uçmayan.
Uçmuyor.
Bunu hiç uçurmamış abi maşallah kuş abi. Bakın videolarını falan da izleyin. Ses, soluk, takla var. Bakın bu bu hangilerindendi bunlar?
Bunlar. Sıkı dişi dediğimiz bir kuş var.
He, sıkı sıkı dişi.
Güzel. Dumanlı. Duman, dumanlı kirli eski bir kuş var işte.
Dumanlıyla o senin. He.
Yani karıştırmıyor. Senin, senin tayfaya da girebilir.
Tamam.
Başkasına da girebilir.
Şunu salıyorum böyle. Ver baba. Ver. Bizi çek abi. Boş ver kuş.
Bunlar yine aynı kuşlar.
Bu da bu da yine aynı kuşlardan abi. Bunun kardeşini de verelim. Besleyin abi bu kuşları, ben size öyle söyleyeyim. Bunu da çıkartacağız abi. Yani yavrulara kişleseniz yavrular zaten uçuyor da. Aşırı derecede tüylerini de bozmuşlar. Bakın abi, müsait olan abim kardeşim bak bu kuşları değerlendirsin. Ben size söyleyeyim. Çok tüylerini bozmuşlar. Elimizden bıraktığımızda vallahi kalkıyor gidiyor. Versin lan vereceklerimizi. Bu feleksizlerden değil mi?
O oyun kuşu çirkin olur. Evet.
Bu çok tüyünü bozmuş ama.
Tüyünü de bozdu.
Bu feleksizlerden. Doğru değil mi?
Aynen öyle.
Orijinal feleksizlerden abi bu kuş. Vallahi kanatlarına bakın, kılıç gibiymiş ha. Bunu çıkartacağız abi. Şu burada bizim izlediğimiz bozun ufakları değil mi bunlar?
Ufaklar.
Abi vallahi ben burada bir tane izlediydim hatta. Maşallah ya. Bakın bu kuşlara vallahi abi sahip çıkabiliyorsanız çıkın. Ben size öyle söyleyeyim. Vallahi elinize bir göndereyim. Şöyle ben gibi bir tutun. Vallahi kendine size aşık eder kuşlar. Hepsi de vallahi.
Kendimi kestiklerim çıkmayacak mesela. Ben de yani hepsini satacağız diye bir şey yok.
Bunu bunu uçurdun muydu?
Uçurdum abi.
Ne yaptı bu?
Videodaki kuş abi. Bir, bir video kadar biri. Videodaki kuşun biri.
Videodaki kuşların biri bu abi. Zaten ufaklarını da çıkartacağız.
Anlatırız.
Videodaki bu dişi mi erkek mi Sinan?
Dişi olması lazım.
Dişiye benziyor. Evet. Maşallah kuşa bakın abi. Bunu da çıkaracağız.
Gelelim asıl mevzuya. Bunlar senin beğendiğin dumanlı kirli yırtık kuyruk.
He, benim dediğim kuş.
Kendi kuşlarına girecekti.
Ben kendime gireceğim, gireceğim dediğim kuşun bebeleri. Bak kuyruğunun ortası yok bunun. Benim kuşlarda da böyle elinize aldığınız zaman kuyruk sanki ortadan bir kuyruk çekilmiş gibi olur abi. Doğumda. Bu da öyle. Bu yine ben bunun annesini annesini de göstereyim. Ben bunun annesine aşık olduydum. Allah var. Kendi kuşlarıma girecektim o sıra. Öyle bir Sinangil'e geçtiydi kuş. Değil mi Sinan?
Aynen öyle abi. Abi bunlar yirmi yirmi beş metre standart onlar.
Evet.
Ankara'nın bunlar eski kuşu. Yani kuşunda sıkışan. Yani kayış yakan olursa bunu girecek. Bunlar aşı kuşları.
At abi. Onu da at. Ben yavruları göstereceğim hep abi şöyle. At abi onu da. Heh. Vallahi çok iyi kanları var abi kuşların. Bakın. Bakın ben hepsini göstereceğim şimdi.
Bu da biri. Bunun kardeşi demek ki.
Teminkinin kardeşi diyor. Allah kuşlara bakın abi. Şuradan iki üç yavru da ben götüreyim yeni yere.
Da olur abi.
Baba. Yeni yere götürek Allah'ın izniyle. dört beş de bizde var. Ora müsait. Sadece biz uçuracağız artık orada.
Demek ki bozun kardeşi.
Evet.
Gözleri falan zaten aynı bunlar.
Şunlara bakın abi.
Altı da başa.
Bunu, bu, bu hayvanın ben burada bir kardeş çatal inleri bir haftadır çatal inleri duruyor dediydin değil mi?
Bir hafta evet, aynen öyle abi.
Çek çek daha iş kuşu çek. Allah. Maşallah. Ben hepsini çekeceğim şimdi. Ben hepsini çekeceğim.
O beyazın kardeşi.
Bu beyazın kardeşi.
Perçemli beyazın kardeşi.
Ama bu biraz çok. Bu dişi.
Tüyü de
Öbürü de dişi.
onlar sıkıntı yok abi, istemeyen olursa getiririz geri.
Bu biraz şey. Yani hasta değil de küçük büyümüş.
Hasta değil abi. Küçük büyüdü, tüye girdi.
Heh.
Zaten alamıyoruz ki onlardan yani.
Araplardan da şunlardan yine bunların bir tarafı bizim kuşlardan abi. Değil mi?
Evet.
Bunların o masaya çıkardıklarımızı uçurdun kestin değil mi Sinan?
Kestim kestim.
Çok tüylerini bozmuşlar be. Abi iyi kuş hizmet etmek istiyorsanız yanlış anlamayın, özür dileyerek konuşuyor. İtimat edeceğiniz abi. Bu kuşları değerlendireceğiniz arkadaşlar. Bakın bu kuşlara sahip çıkın. Ben size diyeyim. Bana demedi demeyin abi. İçeri girdi.
Abi.
Takkallardan ver,
Bunlar beğenmeyeceğiz de göster istersen hani bak çıkartırız yani ilerleyen zamanda.
vermeyeceksin. Niye gösteriyorsun? Onlar da aldığınız beyaz takkallar değil mi?
Aynen öyle abi.
Tamam. Buradan da epey kuş çıkacak o zaman Sinan.
Bak
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki bir Arap içeri girdi. on üç.
bir tane de şu beyaz var.
Bu hangisi?
Bu da onlardan. Feleksizlerden.
Feleksizlerden.
Bunların anneleri babaları falan hep burada abi mevcut. Burayı bir kapat. Burayı bir kapat. Hemen hemen burada kaç kuş oldu? Bir alayım Gökhan ben onu. Şu videodaki kuşların biri abi. Videolarını attık. Şu hayvan videodaki kuşların o oynayan tek bir tanesi aynı kuş değil. O videodaki kuşun biri bu. Zaten onun kardeşleri de şunlar. Şunlar kardeşlerinden. Beyazlar, feleksizler, bozlar, Araplar. Şöyle abi bunları bir çıkaracağız. Başka ne var? Tut baba. Çakılı abi, kuş çakılı. Aşırı derecede yavru almışlar maşallah. Vallahi abi ben bu kuşların hepsine kefilim yani, ben size öyle söyleyeyim. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Hepsine kefilim abi. O ne?
Abi ben bunun yanına bir tane erkek vereceğim.
Eke mi?
Yani erkek değil, yavru erkesi.
Yavru ekesi. Kanadını bunu uçurdun mu Sinan?
Uçurdum abi.
Ne yaptı bu kuş?
O kuş da çok güzeldi abi. Onda videosu var, paylaşırız yani. Şey yapacağımız zaman. Ama o kuş çok güzel abi. Bu uçurduğum dumanlıların bu ablası, en büyük ablası.
Ne yap? Mesafe neydi? He. O dumanlıların ablası bu abi.
En büyük ablası.
Artık eke olmuş dişi. He, geçen biz bunu çıkartmadık mıydı?
Yok o de, öbürüydü.
Öbürü müydü?
Öbürüydü.
Evet abi bunu da
Kanatlıydı o kuş. Bu, bu kuş benim makasladığım.
onu da çıkaracağız. Ne yaptı bu uçtu oynadı? Sinan.
Abi o, bu kuşlar otuz metreye yakın gitti. Dumanlı kirli abisi var onun.
He.
otuz beş kırk, kırk beş metreye kadar abi videolarını görecek arkadaşlar.
Bu hangisi?
Sen de biliyorsun. Bu da hazır olan.
Bu
Sen sormuştun sonrasında. Hani çıkar.
bu şey burada çatal innesiyle kalkan kuş mu?
Evet. Aynen öyle.
Bu kaldıydı, bunu veremediydik kimseye değil mi?
Aynen öyle.
Evet abi bunu da bir çıkardıydık, kimseye veremediydik. Abi bir de şöyle, şimdi biz bu kuşu çıkarttık.
Makaslamadım ama uçurmadım ben.
Bu olmadı. Beslemeye devam abi. Bu kötü olduğu için çıkmıyor bakın.
Tabii tabii.
Fazla olduğu için çıkıyor. Ee, maşallah la bu neymiş la, bu atmacaya vursa bu atmacayı götürür lan Sinan. Hmm.
Aynen öyle abi.
Abi bundan yine dişiler de var. Bunu da çıkaracağız. Başka?
O zamanlarda
Bu da bozdumanlardan abi yine. Hangi bozdumanlardan bu? Akşam hepsinin detayını vereceğiz abisi.
vereceğiz abi.
Sen geleceksin değil mi?
Gelecek.
Gökhan yok. Gidecek de.
O da gidiyor akşam.
Hayır.
Geleceğim, oradan gideceğim.
Oradan gideceksin tamam.
Oradan geçecek.
Bu hangi bozdumanlardan?
O da bizim uçurduğumuz boz dumanlardan abi. Sen bırak abi onu da şöyle, o da hayvan tüyü de, o da kardeşi.
Bunu da tüyü başlatmışsın onu da. Şunlar çıkmasın diye. Bu da kardeşi.
Vallahi abi yanlış anlamayın da neler veriyoruz abi. Bak Allah Allah için söylüyorum yani. Bir yeni bir kapı yapıyoruz abi. Yaptık sayılır. Telleri melleri çekilecek. Allah nasip ederse. Artık işte o dernekte uçurma işini bırakacağız. Güzel böyle bir yerin e, telini çeviriyoruz abi. Kümeslerimi de koyacağım. Allah nasip ederse. Orada şöyle bir sene iki sene bak ben buradan da götüreceğim bu. Şöyle söyleyeyim yani. Buradan da götüreceğim. Onları da havaya vereceğim. Bende de çok güzel yavrular var. Onlara da havaya vereceğim. Çekeceğiz çekeceğiz videolarını sizlerle. Bakın abi kafanıza yatarsa değerlendirirsiniz. Doğru mu?
Vereceğimiz yok abi. Göster ne istiyorsan göster.
Tamam, vereceğimiz yok.
Uçurduğum kuşlar şu an aktif.
Ee, zaten o vereceklerimin şeyleri.
Aynen aynen. Bak dumanlı falan aynısı.
Heh. Şurada ekelerden göstereyim. Gel Gökhan. Gel. Arapların ekeler burada abi. Bakın Arapların ekeler burada. Daha ben size ekeleri de göstereceğim. Yani feleksiz dumanlı perçem onda vur mu çıktı Gökhan?
Uğur var.
Vur mu çıktı onda? Evet abi. Bunlar da bozların anneler, babalar falan. Öyle tut abi şunu. Videoyu da çok uzattık. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım abi. Bunlar ne?
Bunları ayrı göstersin. Bu dumanlar komple atalar burada.
Ha, uç, uçan dumanların komple ataları bunlar abi.
O
Şöyle bir bakın.
dokuz yaşında, on yaşında bir.
dokuz on yaşında bir erkek. Bütün ataları bunlar maşallah. Şunun gözlerine gözlerine bak. Koyun mu yere? Bu sizin sonradan gidip aldığınız kuş değil mi?
Sıkı dişi dediğimiz.
Sıkı dişi dediğimiz. Evet, bunların yavrularını vereceğiz abi. O sarhoşlardan. Değil mi? Şöyle şöyle yürüyen dişi değil mi o?
Aynen. Aynen, aynen öyle.
He. Aa bak aldınız uçurdunuz. Ne uçurdunuz gördünüz değil mi?
Bir şey değil mi?
Evet abi.
Allah razı olsun vesile olandan. Volkan abiden yani yapacak bir şey yok.
Evet baba. Evet bunların hepsini ben verdim abi mezatta. Doğru mu?
Tabii.
Var mı bir sıkıntı dayı?
Olur mu abi?
He? Yok değil mi?
Millet çıkıyor.
Millet yıkılıyor. Doğru söylüyor. Abiler şimdi bu kardeşler böyle sanalda pek şeyleri yok. Ee, çok da güzel kuşlar uçuruyorlar. Ben öyle söyleyeyim. Allah var, çok da duyulsun istemiyorlar. Doğru mu Sinan?
Tabii tabii. Kuşlar biliyor işte abi.
Ee, biliyoruz çok da duyulsun istemiyoruz. Herkesi de davet edemiyoruz. Yani yanlış anlamayın beni. Gel. Gel dayı gel. Çektiydik. Kadolar değil mi?
Aynen.
Kadolar abi. Bu da yavrusu, daha yavruyu ayırmadın mı Sinan?
Ayıracağım.
Ayıracaksın onu, ayır. Maşallah. Şöyle bir tane de ben uçurmayayım mı ya? Değil mi? Abi kuş, ben her zaman söylüyorum. Mal her zaman kendini belli ediyor abi. Ediyor. Bunlar bozkirler. İkelerden de gösteriyorum abi şöyle de. Feleksizler.
Oo, dişinin gözü çok kötü olmuş Sinan. Bunun ilacı var, ben ilacını getireyim size. Maşallah. Ona bir inne getireyim de. Tut şunu baba. İnne getireyim de ona bir vur. Hatta şimdi ben arayayım getirsin. Sen de geleceksin ya benimle mesela akşam. Getirsin, bunun gözüne ben sana söyleyeceğim. İnnesini vur. Şuradan çıkaracağız mı şimdi yavrum? He? O boz dumanlardan da ver bak o zaman. Abi çok kuş var, çok çok. Vallahi tüneyecek yer yok yani, ben size öyle söyleyeyim. Alın bak bu kuşları, bütçeniz müsaitse değerlendirin abi. Bunları şimdi salmayalım. Orayla burayı karıştırma. Nasıl sokacağım? Abi çıkaracağım çıkaracağım. Şöyle yapalım Sinan. Ee, şu şeyin değil mi? Bu yavru.
Sıkı şey.
Sıkı dişinin değil mi?
Şey.
Benim. Ver bakayım onu bir bana. Anneler bu. Ben tanırım abi. Yani tanırım dedim. Ben kuşu bak ta bebe elime aldım tanıdım. Ben bu kuşu götürüp kendi kuşlarıma girecektim abi işte. Bu dişiyi. Yine gireriz. Değil mi Gökhan?
Gireriz he.
Yine gireriz. Bir erkeğe bunu bir gireriz. Çok da pis yavru döndürdüler bundan ha. Maşallah kızıma bir bak ya. Okurum ben kuşu abi. Bu, bak o yavru bunun yavrusu değil mi? He?
Yok abi, onun yavrusu değil mi?
Bu değil bu. Boz dumanlı yavru onun yavrusu değil mi?
Tabii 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 onun yavrusu.
Heh, kendi. Çünkü aynısının boz dumanlısını vermiş.
Bunlar çıkacaktı normalde de bunlar biraz susuz kalmış bu hayvanlar.
Şimdi susuz kalmış. Bunlar biraz susuz kalmış. Suyu bulamamış. Abi buradan da şu dumanlı kirli
Ha, dumanlı kirli gösterelim.
dumanlı kirleri bakın size de şöyle boz, boz dumanlı perçem. Bunların anne baba neydi Sinan?
Onların anne baba abi gök. Onların anne baba da flex.
Öyle mi?
Tabii tabii. O perçemlerin köyü. Gök. Uzun giden gök, gök vardı ya.
He.
Çıkartmıştın sen.
He.
Bir çift ondan elime işte sakladığım kuş. Bunlar perçem var.
Bunlar ama bunun devamı var. Tamam. Abi fazlasını ver abi. Her birinden altı tane sekiz tane var sende. Abi her bir yavrudan altı sekiz tane. Her bir annenin burada ne en az altı yavrusu var. Doğru mu?
Aynen öyle.
En az altı yavrusu var. Abi bak bu dumanlı kirli yavruları falan göndereceğim size. Başlı maçlı maşallah ne kadar güzelmiş ya. Uçurun abi. Uçurun yani. Vallahi bak ben size şöyle söyleyeyim. Yani şunları şöyle gösteriyorum ama bakın hani satalım, verelim, cebimize para koyalım falan değil abi işte. Bazı şeyler bazı şeylere vesile oluyor. Değerlendirin bu kuşları abi. Beni dinleyin. Yani bütçeniz müsaitse. Vay gavur bebesi vay la kanatlara bir bak ya. Nasıl oval oval bak abi. Baş kanadı aynı o kanatlara geliyor. Kanatları kuşun uçları nasıl oval oval ya.
Süner müdür. Bu, bu hangisini uçurdun mu bunlardan Sinan?
Uçurdum abi tabii.
Hangisi o?
Bu mesela bu videodaki dördüncü, beşinci videonun abisi o.
Şimdi videoda abi videoda duman bayağı video var.
Bayağı video var.
Dumanlı kirliler var. Yani hepsi bir kuşta değil bunların yani. Biz her kuştan hemen hemen bir video falan tarzında bir şey attık değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hemen hemen biz her kuştan birer video tarzında attık. Daha Sinan'da da bir sürü video var da hangisini paylaşalım abi? Ee, bu da o videodaki yavrulardan.
Abi şimdi sana şöyle söyleyeyim. Bu kuşlar yeme yeni düştü. Sağlıklarında hiçbir sıkıntı yok.
He.
Hiçbir sıkıntı yok. Bunların bir tarafı
Feleksiz belli.
Zabit yok. Zab, Zabıta Mehmet amcanın en büyük gök erkek. Bir tarafı da ağaca kanat.
Ağaca kanat.
Bir tarafı da kado dişi.
He. Adı dişi ne?
Zabıta Mehmet amcanın gök erkek.
Şey, gök erkek. Ama bu en büyük gök erkek.
En büyük gök erkek.
Ama bu küçük. Ama ha şey olur.
Ve büyüklerini ben kendime ayırdım. Eğer yeme düştüler.
Bunlar yeme düşmüş.
Hani bilmiyorum artık.
Ver bakayım bir. Zaten bu belli ya. Bak. <laughs>
Zaten anlarlar.
Gel abi bakın ya.
Zaten
Maşallah ya. Gökün temizliğine bir bakın abi ya.
kırkanatlığı da oradan geliyor hani.
O kırkanatlı oradan geliyor ya.
Ben zaten anlarsın koca erkek.
Koca erkek bu. Orijinal ağaca kanat erkek değil mi?
He abi.
Evet abi bak. Orijinal.
Ağzına burnuna gözüne baksın abi.
Orijinal ağaca kanat erkek abi.
Yaşlandı tabii de.
Hı. Evet abi şöyle yapalım. Var kuş. Şimdi burayla karıştırmayalım. Hemen hemen bir yirmi tane falan çıkartacağız herhalde.
Tabii tabii.
Abi bir yirmi tane size çok güzel uçuma hazır. Yalnız hepsi tüye girmiş artık. Tüy zamanı. Ama hakikaten abi verdiğiniz yemin karşılığını alırsınız. Ben öyle söyleyeyim. Akşam tam detaylı bir şekilde ben size e, gerekli izahı da yapacağım. Kuşları da söyleyeceğim. E, bu kardeşler de bu kuşları aldılar yani. Bizden aldılar. E, öyle söyleyeyim. Artık o bu demeyelim. Kuşlar sizin. Doğru mu kardeşim?
Tabii tabii.
Yani şimdi şey yapmayalım. Kuşlar size geçmiş. Artık kuşlar sizin. Uçuruyorlar, oynatıyorlar. Çok da iyi kuşlar. Ben gerekli izahların hepsini de şunlar, şunlar, şunlar. Akşam zaten masaya atarken de onların hepsini söyleyeceğim. Ee, bütçesi müsait olan abim kardeşim, ihtiyacı olan abim kardeşim bu kuşları değerlendirsin. Abi videoyu da çok uzatmayalım. Uzadı zaten uzayacağı kadar. Akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.
Beni sıkıştıran arkadaşlar. Ben de sıkıştırmanıza gerek yok. Hani telefon açmanıza gerek yok. Adam burada.
He, benden sonra değil mi?
Yayına çıkıyor. Yayına çıkıyor bu kuşlar. Beni aramanıza gerek yok.
Benden sonra. O herhalde daha bir tatlı geliyor.
Abi ben anlamadım yani. Ben yapmam da yapmam da ben anlamadım.
He? Hayır hayır. O bir daha bir tatlı geliyor herhalde.
Tatlı geliyor herhalde yani.
Hani şimdi mesela masadan atıyorum üç liraya alacağına öbür türlü beş liraya alacak.
Tabii tabii.
Ama o daha tatlı geliyor.
Tabii tabii.
Herhalde ucuz alacağız zannediyorlar.
Yani ucuz alacağız zannediyorlar. Bir de çok soru soruyorlar.
Hmm.
Gizli yerim bilmem ne falan. Öyle bir şey yok. Ne anlatıyorsak bu işte. Bu kuşların hepsi bunlar.
Evet.
Var çatıda damızlıklarımız var.
Hepsi bunlar.
Volkan abi biliyor sadece.
Evet.
Beraber şey yaptığımız kuşlar falan var.
Var.
Daha uçuracağımız kuşlar var.
Abi biz şöyle toparlayalım. İhtiyacı olan abim kardeşim kuşları değerlendirsin.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Koyun kümesinize besleyin. Ben kuşların hepsinin kefili benim abi. Benim adım Volkan, soyadım Güngör diyorum ya. Hepsine ben kefil oluyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.